Selamlar arkadaşlar. Şu topla Jax aldım abi. Şu Jax var ya, Jax mi Jax mı nasıl deniyorsa artık, çok güzel şampiyon ya. Sana şunu abi. Tertemiz adamın ağzına vurdum, patlattım. sekiz tekte yenilmez kastım. Ne yaptı? Hiçbir şey. Tek attım çocuğa. Şampiyon arkadaşlar, LoL'ün en güçlü şampiyon denenir mi top lane'de? Denebilir belki, bilmiyorum. T F Black bununla Challenger birincisinden kastı her serverda. West'te birinci oldu işte. Bunu E açtı kesin ha. Nasıl biliyorum var ya işte vursaydım keşke bir tane herife. Keserim de Ignite'de herif. Tam minyon almadı, güzel. Böyle baskılıyorum minyon almasın diye herif. Açması iyi mi kötü mü oldu bilmiyorum. Ay neyse. İyi olmadı ya. Okey, sanki kestik gibi. E'sini süresini saymam lazım da lane itmemek gerekiyor galiba. Neyse sandı isim lane itince adam kazandı gibi oldu. Değil mi? üç level'da çünkü W'su var. Ignite'ı var. O hit yemezsek iyiydi ya. Yani biz yeni verdik herife. Jax'ın E'si nerflendi mi lan acaba? Bu arada arkadaşlar beni atarsan sevinirim. Minyon vurdu. W atamadık ya. Çok kule altı. Ama yana vursam da saldırısım artıyor. Atak bozuk abi. Nasıl hasar ama? <laughs> Dur hasar, ben bir gideyim base'e geleyim. <laughs> Arkasına geçmem lazımdı. Geçemedim. E çok itmemek gerekiyor ya. Kule altı oynayamıyorum. Bam yum girmem lazım. İnce giremiyoruz. Flash'ı atmasam ölürüm diye korktum bu arada. Yani flash atıp vurursa bir tane de ölüyordum. Ama sorun değil. Şu an lane'i burada tutarsam çok iyi olur. Şu an kazandık hatta, keseceğim. Al işte. Flash'ı da keseceğim şu. Flash'ın az en kötü. Öldü ki. Bir geldi. Tamam, tertemiz abi. Bu kadar League of Legends arkadaşlar. Bu kadar basit abi. Kule altında olmadığı için rahat vurdum. Mesafe uzak olduğu için kaçamadı. Anladınız mı? Bunu değerlendirmek önemliydi bizim için ve değerlendirdik. Minyonlar burada kalsın please. Buraya gank atması lazım. Flash'ını aldık herifin. Lane'de böyle yap. Burada bir gank atar, wave'i biriktirip itersem oyunu biter setin. Bunlar çok ince detaylar hacı. Minyonları alabilsek iyi olacak hacı. Bok gibi alıyor. Bu moralim çok bozuk. Arabayı çarptım. Ondan bok gibi. <laughs> Bak minyon alamıyorum. <laughs> Ay neyse, cana gelsen mala gelsin demişler. O yüzden çok üzülmeye gerek yok. Eksi yüz bin yedik ama olsun. <laughs> Buraya gitme ya, buraya gel.
Dodge'lamazsam ölüyorduk ha. Ama voli yani. Keşke evinde gitmesen ya. Geldi buraya da. Çok... Okey, ölmedim. <laughs> O atıp kesecek bence ya. Hayır. Ha, E atmaya geldi. Burada burada burada. Böyle bir tık mal olabilir mi sizce? Ha? Harbi mal herif ya. B de kaldı böyle. Ulan voley, ulan voley, ulan voley. Of! Böyle bir tık mal arkadaşlar. Bir tık. Gelme. Allah için git, uzak dur. Vallahi yordun beni keke. Aşırı yordun. Trinity alacağım. Trinity mahvolmuş build yapacağım. Çok yordu beni ya. Evi de bok etti. Lane'i itmesi lazım. Adam kovalıyor. Adam buraya geliyor diyorum, gelmiyor. Bok etti lane'i. En azından gelmesin de tek başıma oynayayım. Hmm, bunlar da oynamıyormuş. Normal game gir. Normal game girmeyenlere var ya böyle yakalayıp dövesim geliyor. Size de oluyor mu o? Oğlum, oğlum, bu ne ya? Kötü oynadım burayı. W atıp vursam kesiyordum. Biraz şey oldu. Kule altı oldu yani. Adam kule altından çıkartmam lazım diyorum. Yine kule altı kaldı herif ya. Acele ettik. Yorup yapmam lazım hareket. Tek atamadım çünkü. E yine kötü kaldı. Hmm. Sen niye altı oldun ki orada ya? Çünkü wave kötü kaldı. Wave kötü kaldı, wave kötü kaldı. İçsek wave'i kaybedecek, altı olamayacaktı. Volibear'ın aptallığına kötü oldu orası. Yani Shaco'yu tutsa, itse ya da hiçbir şey yapmayıp itse de minyon wave yaksa bu beş olurdu. Ben bunu dive'layıp keserdim. Ölmezdim. Sonra bu wave biter, plate alırdım. İşte o bir iki hareket oyunda o snowball kartopu efektini etkiliyor ya, deli ediyor beni. Bu arada arkadaşlar West'te Master elli puan bir hesap. T R'de bir hesap Master attım, bir hesapta Elmas bir attım. Yayınlara gelirseniz işte öyle izlemek isteyen kardeşlerim izleyebilirsiniz yani.
Demek isterseniz bayağı şey var yani. Ama çocuğu. Pasifte patlatsam aslında. bir, iki, üç diye atlasam iki, üç mesela bak. bir, iki, üç gördünüz mü? Aa, yat oğlum aşağı. Kızgın Apophis Plays oldu ama Shaco gelmez inşallah. Mesela üzer. Adam öyle bozuk oğlum. Bir de speedlemeyin lan diyormuşum ha. Tık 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 tık. Okay. Ya oyun böyle arkadaşlar bak LoL'ü kötü oynuyorsanız çok basit önerim var. Normal oyuna girin. Normal oyuna girin, öğrenin. Oy oğlum çara bak, çara bak, çara bak. Kötü kaldı be. Lan ölüyoruz baksana. Beş var kesin ya. beş var. Helal helal beş mana. beş mana lazım. Baby tuttu ya. Baby. Yapacak bir şey yok. Shaco geldi. Ignite mi attı? Ne yaptı? Bir şey yaptı da kestim. Güzel çar değil mi? Şaks. Güzel ve güçlü bir çar abi. T P açacağız. Yetişemeyeceğim. Koşup yetişemem buraya. Gidelim hadi ya. T P ikinci atarız. İtiyor zaten. Lane'de yetişiyor. Bak, lane'e baktım. İtiyor. Bu lane'de yetişiyor ya. Teleporta gerek yok. Lane bana edecek zaten. Bunlar çok basit bilgiler abi. Bak lane geliyor. İtiyor. Şurada durur. Hani anladım çizgide. Bak dedim size durdu. Mage'ler uzaktan vuruyor. Wave gelir burada. Birikir. Kaçırmam. Yani üç dört parmağınca kaçar. En azından hani adam freezeleseydi o lane'in burada kalsaydı wave çok kötü olurdu. Ama ittiği için şanslıyım. Wave alacağım böyle. Wave alacağım böyle çekeceğim ki freezeleyeceğim. Bu herif kudursun. Bak çektim wave'i buraya şimdi. Tamam. Şimdi artık o adam gelmek zorunda. Gelmezse vururum kafasına iki tane bayıltırım. Saldırı hızımız yüksek ya şu. Milyon çok. Tam buraya. Biz vuramıyoruz ki herife. Neydi abi? Güzel abi. Flash atsa bile çıkamadı herif. Büyü de alırsak burada. Güzel. Nice abi. Biraz fazla vuruyoruz değil mi? Biraz fazla vuruyoruz lan. O nasıl hasar ya? Set Rap'te bir beş olmuş lan herif. Oha. Rage quit mi atmış? <laughs> Aa, easy oldu maç. Vallahi easy oldu. Çok güçlü sete karşı bu ya.
Adam Rage Quit niye attı ki ya? Bu ara jungle'da geliyordu ama jungle'da öldü ki gelip. Bu da var. Tamam abi, burada kalalım biz. Yaralım kuleyi. Şu wave'i alayım, base'leyeyim sonra gelen wave'i. Mahvolmuş alacağım. Mahvolmuş Shojin yapacağım. Çok güzel bu. Lan o niye kovalıyor lan beni o sahte? Lan sallan beni. Korktum ha, nasıl kovalıyor? <laughs> O değil de şoka yattım hasarı gören var mı? İyi, bot lane'imiz eziliyor, adamlar F F vermez. Yedere bottu şöyle bir oynayış yapayım mı? Topu açmaz inşallah ya. Midi açmak zorunda olması lazım. Midi açsa çok iyi olur. Evet kardeşim bilgisayarı kapattı ya. Ama çok solid kesik çocuğu iki kere üstü. Oha çok vuruyorum. Okey. Ve ben alacağım için açtırmadım. Çünkü alacağım zaten. Gerek yok. Yani Herald'ı boşaltmaya gerek yok oraya. Aldım da. Ne vuruyorum oğlum? Bu ne ya? Saldırdım kaç? bir altmış üç. Oha ya. Tek itemle bir de. Görüyor musunuz? Bu fazla değil mi sizce? Bence bu item çok iyi. Topta tank yoksa üçlü kuvvet inanılmaz iyi item ya. Okey. Yalnız fight'te çok öne geçiriyoruz Yenilmez'le beraber. Ortakta diğeri iyi. Yenilmez'de bu daha iyi bence. Tık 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 tık. Bak size bir şey göstereceğim. bir iki üç gördünüz mü? Bu da çok hızlı çıktı. Bak bir iki üç gördünüz mü? Çok hızlı çıkıyor. Bu önemli. Tık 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 gördünüz mü? Biriniz alıştırın buna. Bu önemli. Okey. W bir auto atak sayılıyor. Bu ne ya? Aha flash'a basamadım. Kule çok vurdu. Flash atamadım adam ultisine. Kulede maşallah kankam benim. bir milyon falan vurdu galiba. Kaç vurmuş? beş yüz kırk beş vurmuş. üç tat. üç mü attı dört mü attı? üç attı galiba. üç, dört, dört atmış olabilir. Armor veriyor değil mi bu? Veriyor. Ona rağmen tek attı kule. Ha, Zed midi açtı. Okey güzel. Nice abi. Şu gerçeği. Böyle oğlum Shaco. Güzel. Bunu biraz uzuyor ama sorun değil. Onu ben teklerim. Ya Samira ne ya yüz elli kilo olsun yine bir şey yapmaz. Çünkü mahvolmuş alacağım, Shojin'i alacağım. Dead Dance gideceğim ve en sonunda şey alacağım. Donmuş yürek. Bekleme sürem çok yüksek olacak. Anladın mı? Shojin'le beraber işte bekleme süresi botu aldık. Şuradan da yetenek hızı geliyor.
Bir de donmuş yürek abi. G G. Sadece bekleme süresi vermeyen tek şey burada ölümün dansıyla şey mahvolmuş. Geri kalan itemler full bekleme süresi veriyor. Yani sürekli E W atabiliyorum. Urf gibi abi düşünün yani. Ha isterseniz ki donmuş yürek yerine ben donmuş yürek alayım, Zhonya da alabilirsiniz. Zhonya da çok iş yapıyor. Bir anda fight'ın içine girip Zhonya basıp sonra E'niz dönüyor falan. O da çok etkili oluyor yani şunun yerine. Ben bunu seviyorum ama niye derseniz ki yani adamın saldırısını bayağı yavaşlatıyor içeri girdiğiniz zaman adamlar vuramıyor size. Takıma da vuramıyor. Afet'e güzel para verdim. İyi item aldı. Var mı şeyler burada? Böyle keselim de azıcık proxy iyidir. Değil mi? Okey. Mana sorunu yaşıyoruz. Mahvolmuş bitti bu arada. İyi, burayı da aldım. altı yüz gold. Adam ormana gireceğim şimdi. Tertemiz. İkinci kulenin gold'un artırmaları iyi olmuş. Güzel para veriyor. Okey, burayı da vuralım. Dalıyorum arada, şurada araba aklıma geliyor. Allah'ım keşke bakmasaydım, çarptım yeri. İğrenç gözüküyor. on yıldır araba sürüyorum, ilk defa kaza yaptım ya. Çok garip. Yani çok açtım ondan belki ya. Dışarıdaydım böyle aç geldim. Diyetteyim ya bu aralar, çok aç kalmak da iyi değil galiba. Ya Malphite. Alamadım W atıp. Olsun, onu da şükür. Tamam, item bitti. Teleporta yetmiş saniye var. Adam ready çıktı aslında ama mana yetmiyor ya. Donmuş yürek lazım. Yetmiyor mana. Bunu alacağım sonra Shojin. Shojin beklemiyorsunuz. Çok fazla yani. Jackson oynayabiliyor musunuz arkadaşlar? E skill. E skill ne kadar erken gelirse o kadar. Ne kadar bol E arkadaşlar o kadar ekmek. Unutmayın. Q da bu arada çok önemli. Bekleme süresi. Çünkü flash gibi düşünün. Bak flash mesafesinden daha uzun. Yani adamlar sizden kaçamaz. Peki Q atıp adamları kesebilirsiniz. Yani Q at vur, Q at vur, Q at vur yapabilirsiniz ama adamlar F F verir bence. Adamlar yok ettik ya. Yani olay tamamen Jax'ın bekleme süresi kısma yönelik abi. Bir kontrolü çok varsa tabii büyü direnci botu daha iyi olur ama bence bekleme süresi daha iyi ya. Sürekli Q atmak, E atmak inanılmaz önemli. Oğlum bu wardları kim attı lan buraya? Kim attı lan? Nerede attı bu wardları buraya? Set oynuyor mu acaba? Yok. Evet, çıktı gitti dellenip. Ben gidiyorum ya, da gitti. Evet, buff'ı alsam iyi olur ya. Bir de alalım arkadaşlar. Dalbas candır.
Ve dört versus beş kazanır abi bu arada, ben size söyleyeyim. Bel, yani bilmiyorum, Small fight iyi girerse Shaco ile beraber çok rahat keser. Bizim bottan çok kırılgan çünkü. Ve Millia bir şey yapamıyor. Milliam, Liliam neyse inşallah. Yapamıyor. Pek bir şey yapamıyor şey kitle kontrolü. Ya zıplatmalar yapamıyor. İşe yaramıyor çünkü skill'i. Bak tek atacak. Takım deli herifler ama ben de buraya deliyorum ki. üç yüz A D modu gördünüz mü? Çok iyi ya. Free'sin diyor. Eyvallah. <laughs> Free'sin yazık. <laughs> Bayılıyorum bunlara. Free'sin ya. Geçen de birisi sekiz yıl boyunca elmas olamamış. Bir, bir sezon elmas olmuş, bana oyun öğretiyordu. Diyeceğim yoktu ya. Arada yorumlarda gibi öğretiyorlar bu oyunu. Çok garip bir hissiyat ya. Düşünsenize arkadaşlar. on sezon Challenger'sınız. Birisi gelip size oyun öğretmeye çalışıyor. Adam oynamış hiç en üst elo'ya çıkamamış yani. Master'ı dahi olamamış bak yani. Düşünsenize. Oyun öğretmeye çalışıyor. İnsan üzülüyor ya görünce. Yazık kafası ekmek ekmek kafalı El-, Elmir miydi neydi o, öyle bir şey vardı ya. <laughs> Onlara bunu atmak lazım ya. Instagram'da place paylaştım bir tane. Bu arada izleyin, çok iyi penta, inanılmaz iyi. Instagram'a girin abi, tamam mı? Oraya Apophis YouTube yazın. Ve o videoyu izleyin sadece. İnanılmaz iyi penta. Çocuk gelmiş diyor ki ulti erken basmışsın yazıyor mesela. Çok garip. O zaman penta atmam için ulti erken basmam gerekiyor. Ama bil, yani bilmeyip konuşuyorlar ya. Garip ya. Öldüm lan. Ve niye bu kadar fazla vuruyor arkadaşlar League of Legends'ta? Aa, ölmedim. He. Aa öldüm. Neye öldüm? Aski'ye öldüm ya. Kuleye tanklasa edeceğim, o da tanklayamazdım. İşte devam ederdim. Biraz kırılgan olduk. Death Dance bu yüzden lazım işte. Şu an çok kırılganız ama skill'ler abi dört saniye. bir elli üç seksen altı. Urf moduna geç. Şu an Urf'uz abi. Urf modu. N K S iki miydi? Bak gördünüz mü? Rakip takım E'yi yedikçe kuduruyor. Şu itemden sonra bayağı düşecek. Mesela direkt bunu mu alsam ya? Ama çok. Yok ya. Alsam mı ki? Yapacağım da iyi aslında. dokuz yüz gold çıkmaz şu an ama alabilirim. Alayım ya, bunu alayım. İlk bunu alayım, hem iş bekleme süresi hem mana veriyor. Ne oldu? Swain niye ölmüyor lan? Sabahtan beri herkese kapışıyor bam güm bam güm. Bizim teleport biraz weak'ti ya. Çok hit yedik. Şöyle gidelim bir de. Şöyle Herald'ı açayım ben. Mangara alayım abi. Geliyorum. Kaysa git lan. Beklesene beklesene beklesene. Kesin bekle bekle bekle. Aynen aynen. Sekerek geliyorum, izleyin şimdi. Hey, lan oğlum.
Güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Buradan yararım ben. İki kule alırım. Oha. Ölüyorum lan. Bu ne? Can çalma lazım ha. Harbi lazım. Ölüyordum. Var da can çalmam yetmiyor, mahvolmuş. bin dört yüz gold nasıl çıkartacağız şimdi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Blue var mı ya? Summer Exhaustion mesela double atıyordu. Hatta attı galiba. Aha atıyordu lan. Milyar kes atardı. Benim şey yardar yeri Herald. Blue yok mu ya? Ölmeyin lan. Herald'ı alayım. Şey Herald'ın Blue'yu alayım da manam bitiyor. bin dört yüz. Şu Blue ile var. İtem'e bakalım bekliyorum. Zaten başka bir şey alamayacağım. Q Max'el ondan biraz çok bekleme süresi yüksek değil. Ama aynen az da oluyor. Bu ne abi? Dakika yirmi iki regen biraz artsa güzel olur. Aa şey var. Ejder var bekleme süresi ben ejder. Hextech ejderi. Ona denk getirirsek bayağı iyi olur. Değil mi? Bakalım. Aa, dört saniye bir kırk yedi üç kırk üç. Aslında A D altınca çocuğun da bekleme süresi azalıyor ama sorun değil yani. Bu da bayağı azaltır. Bakalım kaç oldu? üç altmış dokuz bir otuz iki üç. Ulti de kırk üç saniye. Urf. Urf Jax abi. Alsana bana ya. Sürem, süresi bitiyor. Ha, alamadı. Baksanıza abi ne? Bekle. Sürekli geliyor şey süresi ha. Haydıramazdık lan bir de. Ne oğlum sürekli E geliyor. Urf mu lan bu? Ne bu? Ha? Çok bozuk ya. Aşırı bozuk abi. Ultisini alacağım. Dedim var kaçamaz. Onu da keselim. Onu da keselim abi. Var mı bir şeyler? Ward mart falan. Buraya. Yaklaşsanız orada. Girebilirim aslında ama. K S yedim lan. K S yedim gibi sanki ha, değil mi? K S yedim ya. Bir şeyler oldu burada. Ama çok iyi. İnanılmaz iyi yani. Bozuk bozuk acı. Vallahi bozuk. Cidden ya. Bu Jax niye bu kadar güçlü arkadaşlar? Bilen var mı? Hele set lane'e karşı çok güçlü abi. Set böyle sete karşı set düz vurduğu için bir şey yapamıyor hani. Başarılı. Beğendim. Eğlendim ve zevk aldım. Güzeldi.
Tam damage'a kaç vurmuş. Set çıkmasaydı aslında daha çok farmlardım çocuğum. yirmi kere falan keserdim büyük ihtimalle. Yani raporlayalım. Güzel farmlardım. Bir kere ölürdüm falan ya da bir kill alırsa falan akardık yani. Buradım çocuğa. Güzeldi. otuz k vurmuş. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.